Ses kaydı testi. Merhaba, bu kayıt mikrofon kalitesini değerlendirmek için yapılmaktadır. Öncelikle normal konuşma tonuyla birkaç cümle okuyorum. Şimdi biraz daha yüksek sesle konuşuyorum. Sesin netliği, parazitler ve ortam gürültüsü önemli faktörlerdir. Şimdi fısıltı seviyesinde konuşuyorum. Mikrofonun düşük sesleri ne kadar iyi yakalayabildiğini test ediyorum. Ardından birkaç kelimeyi daha hızlı okuyacağım. Mikrofonun ses detayları ve kelimeler arasındaki ayrımı nasıl işlediğini kontrol ediyorum. Son olarak birkaç saniyeliğine sessizlik bırakıyorum. Bu mikrofonun arka plan gürültüsünü nasıl ele aldığını anlamak için önemli bir aşamadır. Test tamamlandı. Şimdi kaydı dinleyerek detayları inceleyebilir ve ses optimizasyonu hakkında değerlendirme yapabilirim. Şimdi GürültüBastırma, Kazanç ve Sınırlayıcı özelliklerini açıyorum. Test ses kaydını tekrar ediyorum. Merhaba, bu kayıt mikrofon kalitesini değerlendirmek için yapılmaktadır. Öncelikle normal konuşma tonuyla birkaç cümle okuyorum. Şimdi biraz daha yüksek sesle konuşuyorum. Sesin netliği, parazitler ve ortam gürültüsü önemli faktörlerdir. Şimdi fısıltı seviyesinde konuşuyorum. Mikrofonun düşük sesleri ne kadar iyi yakalayabildiğini test ediyorum. Ardından birkaç kelimeyi daha hızlı okuyacağım. Mikrofonun ses detaylarını ve kelimeler arasındaki ayrımı nasıl işlediğini kontrol ediyorum. Son olarak birkaç saniyelik sessizlik bırakıyorum. Bu mikrofonun arka plan gürültüsünü nasıl ele aldığını anlamak için önemli bir aşamadır. Test tamamlandı. Şimdi kaydı dinleyerek detayları inceleyebilir ve ses optimizasyonu hakkında değerlendirme yapabilirim.